Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sütlü kahve renginde düz bir yazmaya kristal boncuklu tek seferde yapacağınız bir sıralı model anlatımı yapacağım bu şekilde. Ben orta boyutta kristal boncuklar kullandım. Bu şekilde. Videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı, İğneoyamhobim Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımdan sipariş oluşturabilirsiniz. Linkini alt kısma bırakacağım. Hemen videoya geçelim. Öncelikle ipimi sabitleyerek başladım ve bir sonraki zürafaya batarak yuva oluşturdum. Yuvanın üzerine tekrardan batıyorum. Bu şekilde ve kristal boncuğumu takıyorum. Bu kısmına taktım. Tekrardan diğer zürafaya geçerek ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrardan üst kısmına batarak düğüm atıyorum ve bu esnada boncuğum sabitlenmiş oluyor. Ve üzerine üç tane pırpır yapıyorum. üç adet kirpik oluşturdum pırpır yaparak ve tekrardan bir sonraki zürafaya batarak düğümümü sabitliyorum bu şekilde. Tekrardan göstereyim. Yuva oluşturuyorum. Sonrasında yuvamın üzerine batıyorum. Ve battığım yere kristal boncuğumu yerleştiriyorum. Bu şekilde. Bir sonraki zürafamı batarak iniyorum. Sonrasında tekrardan üste çıkıyorum. Düğüm atarak boncuğumu sabitlemiş oluyorum ve üzerine üç adet pırpır yapıyorum.
Bu şekilde ve tekrardan diğer zürafama batarak ipimi sabitliyorum. Evet, bugünlük modelimin anlatımı bu kadar. Çok şık bir model oldu. Tek seferde yapabileceğiniz çok çabuk ilerleyen bir model. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, takipte kalın.